Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Kırcan. Yeni bir oyunun demosuyla karşınızdayım. Efendim bu videoyu geçmeden önce birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Çünkü daha önceki demo oyunların videolarında çeşitli yorumlar gördüm ve bu yorumların yanlış ya da eksik olduğunu düşünüyorum. O da şudur. Bir demo niçin yapılır? Demonun amacı nedir? İlk önce ondan biraz bahsedelim. Ondan sonra oyunumuza geçeriz. Demonun amacı yapımcı firmanın bir oyunun kısa bir bölümünü bizlerle paylaşarak oyunla ilgili mekanikleriyle, animasyonlarıyla, çevre tasarımıyla bize ne sunduğunu göstermesi ve bu sayede bizim de oyunu deneyimlememiz sayesinde, yani bir tecrübe edinmemiz sayesinde oyunu alıp almayacağımıza karar vermemiz. Yani bir şey izlemekle deneyimlemek farklı oluyor. Demodaki amaç da bu. Kısa bir bize deneyim sağlamak oyunla ilgili ve bu sayede hiç oynamadığımız ve yeni çıkacak bir oyunun oynayıp oynamayacağımıza karar vermemiz. Bu süreci işletiyor. Yani şu an sizinle oynayacağımız oyunu daha önce hiç oynamadım ve ilk defa sizinle birlikte oynayacağım, deneyimleyeceğim. Ve deneyimlemem sonucunda size bir şeyler paylaşacağım. Siz de en azından izleyeceksiniz. Ha, bu oyun böyle bir oyunmuş diyeceksiniz. Ve sonucunda alıp almama karar vereceksiniz. Bu videoların amacı bu. Demo videoların amacı budur. Aynı zamanda demoların da amacı budur. İkinci olarak kanalımda birçok demo oyunun videosu var. Eğer bir göz atarsanız denemeler diye bir playlist göreceksiniz. Bir oynatma listesi göreceksiniz. Burada birçok farklı oyunun demolarını, ilk bölümlerini burada paylaşıyorum. Bunlara bakarak ya hani alıp almayacağınıza karar verirsiniz veyahut eğer baştan sona bir şey varsa, serisi varsa kanalımda bunu deneyimleme fırsatı bulursunuz. Yani baştan sona izleyerek bir oyunun gameplay'ini izlemiş olursunuz. Böyle de bir şeyiniz olur. Güzel, benim açımdan güzel, sizin açınızdan da güzel zaman geçireceğimiz bir süre olur. Ee, onun için bir bakarsanız ve baktığınızda eğer beğendiğiniz videolar varsa, hoşunuza gidecek videolar varsa, uzun seriler de var çünkü. Bunlar da hoşunuza giderse bir like atıp takipçim olursunuz. Böylece benim de bir tane e, takipçim olmuş, izleyicim olmuş olur. Güzel olur. Evet dostlar, oyuna geçelim bakalım. Sevgili dostlar, Steam'in Next Fest kapsamındaki demolarla devam ediyoruz. Demon Spore isimli oyunu oynayacağız. Şeytan Sporları oyunun ismi. Yani Türkçesi en azından. E, oyundaki dil desteği, Türkçe dil desteği seçeneğini zaten görüyorsunuz. E, Türkçe desteği var. Şu ana kadar oynadığımız oyunlarda bayağı bir Türkçe dil, dil desteği vardı ve bu beni bayağı şaşırttı ve mutlu oldum, hoşuma gitti. Bakalım bu oyun nasıl bir oyunmuş. Birlikte deneyelim, görelim. Medusek Genetik Araştırma Laboratuvarı Biyomühendislik Departmanı'nda çiftlik hayvanları üzerine hücre yenilenmesi deneyinin üçüncü günündeyiz. Hmm, şu kişi biziz. Bir araştırma görevlisiyiz.
Warning.
Allah.
Facility lockdown in progress.
Ne çabuk be.
Please remain calm and avoid contact with other personnel.
Tamam, ne yapmamız lazım? Ha, bunları böyle atabiliyoruz. Tamam.
Zemin kata indik. Oo, burası bayağı karışık. Şurada silahlar varmış. Dümdüz gidersek silahlara varabiliriz. Ya da aş... Nasıl gidebiliriz? Sol. Yok, düz git. Direkt düz gideceğiz. Bura açılmıyor mu? He, kırabiliyoruz. Allah. Bu ne be? Aa, silahımız oldu. Buna ne olmuş? Uh-oh.
Biohazard threat detected.
Öldürdük. Ha, buraya açınca burada açıldı. Aa, bu, bunlar hareket ediyor. Kaç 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 kaç. Hiç ite köpeğe bulaşma.
Area secure.
He, yaratığı öldürmen olmuyor. Şimdi buradayız ve burada silah da varmış. Devam, düz devam etsek. Bizim nereye gitmemiz lazım? O belli değil ki. Düz devam edeceğim abi ben. Allah.
Biohazard threat detected.
Ne oluyor lan? He, bu şekilde değiştirebiliyoruz silahı. Oo, burası sakat. Bunu patlatsak. Güzel. Aa, yuvalı. Abi. Allah, kaçamayacağız. He, böyle. Tamam. Yeniden başlat abi. İyi, iyi gittik ama. Şimdi tamam. Harita, haritaya nasıl bakıyorduk? Az önce harita çıktı. Şunu al. Tamam. Bunlar patlıyor. Okey. Asit de patlıyordur. Ama bunlar pek bir işimize yaramaz. Bizim silah tarzı bir şeylere ihtiyacımız var. Tamam. Şimdi burada şey varmış. Zırh varmış. Zırh alacağız. Her odada farklı bir şey var.
Biohazard threat detected.
Abi bunlar yürüyorlar bildiğin. Allah. Bu bir işe yaramaz. Şu tüple öldürebiliriz. Bu soğutuyor ama öldürmüyor. Başka bir şey lazım bize.
Heh, patla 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 patla. İyi, güzel. Çok güzel hallettik.
Area secure.
Güzel. Şunu da alalım. Buna gidebiliyor muyuz? Devam edelim. Düz gidelim.
Biohazard threat detected.
Bunları halletmeden kapıları açamıyoruz galiba. Şuna. Uh-oh. Ya. Hadi bir tane kaldı. O da gelsin ölsün. O da gel ölsün. Heh. Bitti mi? Ölmediler. Dur. Çok güzel hallettik.
Area secure.
Şurada bir kutu var. Ne kutusu o? Ne çıktı ondan? Şu an sadece soğutucumuz var. Sandalye fırlatabiliyoruz. Yanıcı madde varmış burada. Patlıyor ve yakıyor. Okey. Şimdi aşağı doğru iki, iki basamak, üç basamak gidersek silah alırız. Silah alalım. He, bak radyasyon şey radyasyon simgesiyle yayılışları görebiliyoruz.
Biohazard threat detected.
Allah. Abi yayılmaya başlayınca durdurmak çok zor. Ama oyunun mantığı güzelmiş. Hoşuma gitti. Şimdi şu taraftan gidelim. Şu neymiş? Yapışkan jel mi? Ha, bu şey yapıyor. Bir işimize yaramaz. Burada zırh var. Zırh alırız. Sonra silah, zırh, silah. İyi, iyi bir şeye denk, denk geldik.
Biohazard threat detected.
Dur bakayım.
Evet, başardık.
Area secure.
Aşağı doğru inip şey silah alabiliriz. Yok buradan değil. Pardon, yukarı doğru çıkıp özür özür. Yanlış oldu. Değil mi? Evet, yukarı doğru çıkarsak silah var. Silah alırsak bir nebze işimize yarar.
Biohazard threat detected.
Tamam. Allah. Abi tek yiyoruz ya. Neyse. Tek atıyor yani bizi. Onu öğrenmiş olduk. Ayarlar. Ses. Şu sesi bir kapayalım. Şimdi dil seçeneği, Türkçe dil seçeneği var. Bu bir avantaj. Oyunun ilginç bir senaryosu, ilginç bir fikri var. Bu da güzel. Fakat oynaması biraz zor gibi. Tek yemek, yani adamlar bize bir tane, yaratık bize bir tane vurdu mu ölüyor olmamız biraz sıkıcı, sinir bozucu bir durum. Ee, bir başka negatif diyebileceğim yanı ise Çok uzun süre oynanacak bir oyun değil gibi. Yani ne kadar süre bizi kendine bağlayabilir? on beş dakika, yirmi dakika falan. Maksimum bence bu kadar bağlayabilir bu oyun. Hani böyle çok hastası, delisi değilseniz bu tip oyunların sizi çok bağlayabilecek bir oyun gibi gözükmüyor. Bir nevi şeylerden, bu harita üzerinden yolunuzu bulup kaçmaya yönelik bir oyun gibi gözüküyor. Hadi bunu başardınız, sonra ne olacak? Bir, bir sonraki level'da daha büyük düşmanlar mı olacak? Ee, birebir bu fight, yani dövüş mekanikleri çok, e, keyifli olmadığı için, yani bir silah aldınız, biraz sıktınız, kaçtınız. Sürekli kaçmak zorunda olduğunuz bir şey. Bu da insanları çok cezbetçi, cezbedeceğini zannetmiyorum. E, oyunla ilgili diyebileceklerim bu kadar. E, uygun fiyatı olsa alınabilir. Yani uygundan kastım ne? Çok ucuz. <laughs> Aşırı ucuz bir fiyat olsa alınabilir. E, bu oyunu işte bilgisayar, bilgisayarınızda duracak. Arada sırada gelip bir tur atıp çıkacaksınız. Öyle bir oyun ve hani bu nasıl bir oyun biliyor musunuz? Bence. Hani eski bir bilgisayarınız vardır. Hiçbir oyunu kaldırmıyordur. Yapacak bir şey de yoktur. Evde canınız sıkılıyordur. Bunu yüklersiniz abi. Çünkü çok fazla şey ka-, e, işlem özelliği, işlemci özelliği isteyen bir oyun değil. Yani iyi bir bilgisayara ihtiyacınız olan bir oyun değil. Yer de çok kaplamayacağını düşünüyorum. Ee, eklersiniz işte mesela atıyorum bir yerde bekçilik yapıyorsunuz. Ne bileyim şantiyedesiniz, bir yerdesiniz. Orada eski bir bilgisayar var. Bu oyunu yükleyeceksiniz abi. Arada sırada gelip zaman öldürmek için oynanacak bir oyun. <laughs> Ben böyle gördüm, bilmiyorum. Sizin düşünceniz nedir ama hani oturup da saatlerce oynanacak bir oyun gibi gelmedi bana. Daha çok şeye benziyor. Bu web tabanlı oyunlara benziyor. Ee, onların da içinde böyle bağladı mı? Hani bir de başka oyuncak oyununuz olmadı mı ki genelde o, o sebeple oynarsınız. Bağladı mı da bayağı sarabilecek oyunlar oluyor. Bu da onlardan biri gibi gözüküyor. Yani başka oyun olmadığında çok uzun süre oynayabileceğiniz bir oyun. Ama eğer alternatif oyunlarınız varsa, mesela bilgisayarınızda bir daha iyi bir oyun, Call of Duty, ne bileyim R D R vesaire gibi bir oyun yüklüyse çok da yüzüne, yüzünüze, yüzüne bakmayacağınız bir oyun gibi gözüküyor. Oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Efendim bu Steam Fest kapsamında demolarımı dem-, denemeye devam edeceğiz. Yeni oyunlarla sizi tanıştırmaya çalışacağım. Ee, ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.